Bugün kiracıları ilgilendiren bir soru ile karşınızdayım. Ev sahibi ihtarname ile kiracıyı evden çıkarabilir mi? Öncelikle hangi tahliye sebebi olursa olsun, ister 10 yıllık süreniz dolmuş olsun, ister ev sahibinin ihtiyacı söz konusu olsun, ev sahibinin bu talebi kiracı tarafından kabul edilmediği sürece ev sahibi kiracıyı ancak dava yoluyla çıkarabilir. Yani hiçbir kiracı mahkeme kararı olmaksızın evi boşaltmak zorunda değildir. Bu nedenle kiracılar açısından şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki 3-5 gün içerisinde çıkarılma gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Diyelim ki ev sahibi oğlum gelecek şeklindeki açıklama ile kiracının evden çıkmasını talep etti. Ancak kiracı bu talebi kabul etmedi ve ev sahibi ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açtı ve mahkeme kararıyla kiracıyı evden çıkardı. Bu durumda ev sahibi açısından 3 yıl boyunca başkasına kiraya vermeme yasağı söz konusu olacaktır. Eğer ki ev sahibi oğlu dışında başka birine evi kiraya vermesi halinde kiracı açısından tazminat davası açma hakkı doğacaktır. Bu tazminat davasında tazminat tutarı en az 1 yıllık kira bedelidir.